Yani niye ayar getirdinler?
Unutmuşlar.
Hmm, tamam. Hmm.
Hamburgerini de ye.
Ama
Güzel mi?
güzel. Ama gözüm kaşınıyor.
Hı.
Ama hayır. Anne bu kapacak mı?
Mayonez.
Kapacak dedim ama kapacak.
Bu ketçap.
Bu da ne?
Mayonez.
Evet, evet.
Ekmeğini de ye.
Bakmak yok ki.
Ne?
Hamburger.
Ha, hamburgerini de ye.
Bayıldı o zaman.
Tamam hadi.
Nam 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 nam. Ee,
Hamburgerini ye.
bir şey diyeceğim.
Hı.
Bir şey soruyorum. Ee,
Ne düşünüyorsun?
hayır dedim.
Ayran unutmuşlar. Bir dahaki sefere ayran nasıl getirirler?
Hayır.
Hı.
Hamburger yiyeceğim de, patates yiyeceğim de.
Hı.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Hmm. Neydi ya? Neydi o ya?
Neydi?
Bilmiyorum. Sen e?
Yemeğini yerken düşün, sonra söylersin.
Ha, şurada.
Ne bileyim ben, aklımda ne vardı?
Hmm. Poğaça demedim anne. Başka bir şey. Anne hamburger poğaça gibi anne.
<laughs> Poğaça gibi mi?
Seninki de poğaça gibi.
Hadi ye o zaman, bitir.
Görüyorum. Anne üstü, üstüme dökülmüyor. Ne üstüne patates
Hamburgerini ye diyorum, patates koyuyorum hala.
koyayım, ne olacak bir şey olmaz.
Ne olacak, bir şey olmaz.
Bir koyayım. Hepsini koyacağım. Yok, bunu koyayım. Hı.
Şunu ısırır mısın?
Düşeceğim dur. Titreşeceğim de.
Sen beni kandırıyorsun.
Titreşeyim de.
Bir daha almayacağım sana.
Alacaksın. Sana daha var. Onu da yerim ben.